Herkese merhaba. Bugün size inançlarımızın gerçeğimizi nasıl şekillendirdiğinden bahsetmek istiyorum. Evet, inançlarımız aslında gerçeğimizi şekillendirir. Sınırlayıcı ve negatif inançlar da başarıya giden yolda önümüzde görünmez engeller teşkil eder. Ve bu inançlar genellikle çocukluk döneminde başlar ve ileriki hayatımızda başarıya giden yolda aslında önümüzde engel teşkil eder. Şöyle örneklemek gerekirse, bir çocuk ilkokul çağında özgüvenle alakalı bir problem yaşıyor ve bu ileriki hayatında aslında başarıya giden yolda önünde bir engel oluşturuyor. Peki biz Thetahealing seanslarında ne yapıyoruz? Thetahealing seanslarında bu sınırlayıcı ve negatif inançların sebebini tespit edip bunları negatiften pozitife değiştirip dönüştürmüş oluyoruz ve böylelikle sınırlayıcı ve negatif inançlarınızın nereden kaynaklandığını da tespit etmiş oluyoruz.